Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinin 14. Bölümünden çekimlerinden harika fotolar yayınlandı. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenledim. Arkadaşlar, Seyran ve Kazım da Yalı'da, Korhan ailesi hep beraber akşam yemeğinde. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.